İyi günler arkadaşlar. Avrupa'dan sonra Osmanlı Fatih'den selamlar hepinize. Bugün İsviçre'nin Basel şehrindeyiz. Yani Avrupa'nın göbeğinde. Güneşleniyoruz, suya girdik. Arkadaşlar, biz arkadaşlar beraberiz. Bak arkadaş. Bilal. Arkadaşlar beraberiz. Bu da hep beraberiz, takılıyoruz. Havalar çok sıcak arkadaşlar. Evde dura dura bunalıyoruz. Bize yeşillik lazım, doğa lazım, akarsu lazım, nehir lazım. Yani bunlar ihtiyacımız olan şeylerdir. Yani insanlar yiyip içip eğlenip öbür dünyaya gidecek. Yani gerek yok malın mülkü peşine dolaşmaya. Önemli olan mutlu olmak, huzurlu olmak, kafamız rahat olacak, stres olmayacak. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Yani benim demek istediğimizi anladınız yani. Dünya mal, mülk peşine koşmak insanın ömrünü götürüyor. Biz de çok şükür çalışıyoruz, helalle, rızkıyla, alın teriyle. İşimiz zor. Hafta sonu geldi mi yemesini, içmesini, dinlenmesini biliyoruz. Suya da gireriz. Hava bir gün sıcak arkadaşlar. Sizi göstereyim ben size. Çok yani tavsiye ederim. Çıkın dışarı, oturun, pikniğinizi yapın. Hayat yaşayanlara güzeldir arkadaşlar. Herkese vermiş, rızkını herkese yetiyor. Bu dünya büyük geniş arkadaşlar. Demin suya girdim. Burada 6 tane ördek yavrusu, biri kayboldu. Yaramazlık yaptı, peşine koşturdu beni. Suya, onun yüzüne suya girdim. Ve yavrucuya kavuşturduk ailesine. Arkadaşlar, görüyorsun arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Burası sıcak, temiz su. Biraz soğuktur ama suya girince insan ısınıyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Gerçekten bak daha küçük küçük balıklar var. Yani balık kaynıyor burada. Çok büyük balıklar var. Arkadaşlar. Burada herkes güneşleniyor, tatilini yapıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel yerler var. İsviçre birbirinden güzel akarsular, nehirden mevcuttur. Şimdi bizim eve yakınız. Uzağa gitmeye gerek yok. Zaten hepsi her yere aynı arkadaşlar. Yani bak ne güzel. Bak çocuklar taş atıyor, oynuyor çocuklar. Bak ne güzel oynuyorlar. <laughs> Herkes güneşleniyor.
Yani akşama kadar zamanımız var. Kimse kimseye karıştı yok arkadaşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çıkın evinize ya, oturmaktan, dedikodu yapmaktan çıkın evinize, bir hava alın, bir suya girin ya, bir nehir, bir hayvanlara bir bakın, bir balıkları seyredin. Nasıl bir hayat sürüyorlar. Görüyorsun, çok güzel yerler var. Havalar güzel, güneşli. Ya, güzel yerler var arkadaşlar. Şimdi ben suya gireceğim. Herkes oynuyor. Yani ben size hepiniz göresiniz, paylaşmak istiyorum sizinle. Benim bir kötü bir amacım yok. Eğlenmenizi isterim arkadaşlar. Bilal. Bitte meine Video machen. Bitte, ich schwimmer bitte. Abi Bilal. Achtung gut, Schwimmer bitte. Bilal.
Haydi gest uçmuyor.
Arkadaş sağ olsun, çekiyor. Sağ olsun arkadaş. Bilal, oğlum Bilal, ne Bilal.
Haydi Mustafa'yı. <laughs> Kardeş.
Çok güzel arkadaşlar. Su çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Soğuktur, iyidir. Pis mi var? Dur. Herkese tavsiye ederim.
Nicht schwimmen? Warum? Ama süper ha Wasser. Arkadaşlar beni takipte kalın. Hava çok sıcak. Ama insanı iyi hissettiriyor ha. Çok güzel hissettiriyor arkadaşlar. Burada aile çocuklarla beraberiz. Aleyküm selam hepinize. Teşekkür ederim. İyi yayınlar size de. Sağ olsun, var olun hepinize. Su güzel, sıcak. Gerçekten yani tavsiye ederim size. Dünya varmış arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize selamlar olsun. Şimdilik video bu kadar. Şimdi dinleneceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Trotzdem, jetzt haben wir Mama. Ja, aber jetzt.